Sese doğru, çakma ama gerçekçi Minecraft'a doğru gelin gençler. Tear down oynamaya devam ediyoruz ama bugün çok eğlenceli olacak çünkü modlar oynayacağız. Mesela burası uzay istasyonuymuş. Bakalım. What? Ne oluyor? Ano! Gençler yer çekimi yok. What? Aa, çok keyifli. Aa, uzay şeysi, uzay mekisi. Binebiliyor muyum buna? Please. Kırabiliyor muyum? Al bakayım sana. Al, al, al. Kıramıyorum. Binemiyorum da kıramıyorum da. Dur. Başka ne yapabiliyorum? Şunlara dokunabiliyor muyum? Aha! Bunların hepsi kırınca ne oluyor? Kesin bir şey oluyordur. Bunu da kır. Kır kır kır. Gençler like atmayı unutmayın. Hemen aşağıdan like'lara basın. Abone olun. Ücretsiz beleş. Hadi. Bunların hepsini bir kırayım bakayım ne olacak. Sonra kapıdan geçeyim. Bakayım. Allah Allah hepsini kır. Niye bitmiyor bunlar? Aa, bir tane kaldı. Bismillahirrahmanirrahim. Yes! Hepsini kırdım. Ne oldu? Hiçbir şey. Şuraya gideyim. Belki burada bir şey vardır. Açıl! Ay kafam çarptı bir dakika. Aşağı inebiliyor muyum? Selamın aleyküm. Yalnız o niye binemedim ben ona ya? Bakayım deniyorum şu an. Yok. Tamam. Şimdi gençler bakın. Burada modlar var modlar. Şurada bir tane mod vardı ya. T-Rex modu vardı. Onu bir gireyim bakayım. O neymiş? Buradan bir sürü hayran modu oynayabiliriz. T-Rex diyor. Bismillahirrahmanirrahim. Play dedim.
Oh yeah.
Oy! Dur. Ne oluyor? Bana gelmiyor değil mi o? Tam gelmiyor. Ben elimde ne var? Bana gelmiyor değil mi? Oy!
Vallahi geliyor. Kaçamıyorum. Daha hızlı nasıl koşuyordum ben.
Neye basınca da? Aa, üstüme üstüme geliyor. Jetpack'im vardı benim, nerede? Gelme üstüme. Gençler nerede bu? Aa, yıktı. <laughs> Hayır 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 hayır. No no no. No no no. Gelme. Ya dur. Dur. T-Rex. Cici köpek. Güzel köpek. Yeme beni. Yeme beni. Yeme beni. Ben acıyım. Benim etlerim çok sert. Yeme beni. Kaç.
Zor.
Kaçamadım. Kaçamadım. Kaç. Kaçamadım. Takıldım bir yere. Yeme beni. Kaçtım. Kaçtım. Ah, vallahi kafana vurarım. Kafana. Gel lan buraya. Ah, ah, ah. Yemedi ki beni. Al. Ayağına ayağına. Bir şey yapabiliyor muyum hakikaten ben buna? Bir şeyim var mı? Şundan vardı. Sprayken eksi şundan sıkarım sana. Dondururum seni. Totonu dondururum. Totonu. Bir şey püskürtüyorum. Ne oldu hakkında gram fikrim yok. Yeme beni. Ya müzik çok gerdi. No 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 no. Tamam. Başka neyim var? Başka neyim var? Bir şeyim daha vardı. Sprayken slash var. Executioner var. Executioner. Onu seçmişim <laughs> zaten ya. Jetpack'im nerede benim? Jetpack'im olması lazımdı. Minigun.
Oha ya.
Oy! Şaka yapıyorsun.
Oha.
Ne oldu? Ha T-Rex. Ne oldu? Ha? Ya iki tane mermiye bakar. Yay! Gençler, bilmeyenler için PlayStation 5'te bu Tear Down böyle Minecraft gibi ama çok daha gerçekçi fiziklere ve grafiklere sahip bir oyun. Ha şu an ödüm patladı ya. Yalnız benim jetpack'im de vardı. Gençler, bir sürü modu aktif ettim. Şimdi hayatını kurtarmak için diyor. Sürekli diyor uçman lazım, sürmen lazım diyor. Bakayım. No time. What? Ha, araba seçeceğim buradan. Neyi seçeyim gençler? Oo, spor arabam var. Nice. Ya modları çok eğlenceliymiş ya bunun. Devamında yapalım istiyorsanız yazın. What? Ne oluyor şu an? Hayır. No, taklatma, gerçekçi araba. Arkamda birileri var mı? Dur, manyaklar kovalıyor seni diyor. 5. Oy, bir şey söyleyeyim mi? Çok zevkli. Ay dikkat. Dur, yanlış yanlış. Handbrake'im neydi, handbrake'im? Handbrake'im şuymuş, tamam. O zaman dikkat, drift'i izleyin. Gaza bastım. Oh! Ben bunu çözene kadar. Minyatür dünyaymış, minyatür dünya. Bakalım nasıl bir haritaymış. O dev oldum. Yeey! Çekilin önümden. Devim şu an ben, futbol sahası. Dev oldum. Orada ne var? Köpek mi o? Ay gençler. Kocaman bir harita ve şu anda o haritada devim ya. Minecraft'ta böyle gezdiğinizi düşünsenize. Zarar verebiliyor muyum evlere? Yes! Tek vuruşta hem de. Köpecik! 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 Köprüyü şeye döndür diyor. Bakayım. Yay! Köprü... Anam! Yok, oyun bozuldu. Oyun bozuldu. <laughs> Oyun bozuldu. Çık çık çık. <laughs> Köprüyü araca döndüremedik. Dur bakalım başka ne modları var. Aha, değişik mod buldum. Bu ne? Bunlar kim? Ben kimim? Merhaba. Merhaba. Aa. Aa. Zarar veremiyorum bunlara. Peki ne bunlar? Tiplere bak. Abla. Tamam. Dur. Lazer silahı bunlara şimdi. Dur, lazer silahı da değil. Plazma rifle. Ha, sadece böyle ateş edebiliyorsun. Fiziğini gösteriyor yani. Peki o zaman Lightning Ball size. Al bakayım. Lightning Ball bir işe yaramadı. Minigun. <laughs> Şimdi de uçurumlu malikane diye bir moddayım. Ne oluyor? Oy. Rüzgarlar falan esiyordur. Bin şuna. Allah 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 Allah. Hayır hayır, sakın sakın düşme. Dur malikaneye bir gidelim bakalım. Malikanede bizi ne bekliyor? Çekil önümden. Ve geldik, malikaneymiş burası. Bakalım. Oy, orada güzel arabalar var. Bu ne? Ha, o salıncak. Aa, elektrikli araba. Olur. Çekilin, elektriğimi çekmedim ama koparttım. Hayır, suya düştüm de o. Tam çık arabadan, çık arabadan, çık arabadan. Çık arabadan. Bunun şeyi neredeymiş ya? Aha. Kır. Yes baby. <laughs> Her yeri kırabiliyoruz. Unuttum kırabildim her yeri. Ama içeri giremedim. Ha, girdim şimdi. Dur şöyle yapalım. Çık oğlum oradan. Çıkabil lütfen. Çıkamadın mı? Peki. Aa! Gençler ben de diyorum ki nasıl bu kadar yükseğe zıplayabiliyorum? Ya jetpack vardı, aktif edemiyordum. Dikkatle izleyin şimdi bak. What? <laughs> Daha yeni şey yaptım. Yeni fark ettim ya. Ya arkadaş. Tamam dur, canım gitti. Gençler motorlar dünyasına geldik ya. GTA gibi. Ya Minecraft GTA karışımı. Aa, bunlar kim? Şşt, selamünaleyküm. Bunu sür deyince ne oluyor? Aa, adam sürebiliyorum. Tamam. Dur bakayım. Hadi yavrum. Woohoo! Aa, hareketler yapabiliyorum. Nice. Dur kafa üstü düşme. Ah, kafa yaraldı kafa. Kafa gitti kafa. <laughs> Adamın eli kaldı orada. <laughs> Çok saçma değil mi bu ya? Tamam dur, indim ondan. Başka bir şeye bineyim bir dakika. Aa, eski tip şeyler. İlk bisikletler. Bunlarla trick shot falan yapabiliyormuşuz. Şuna gideyim. Buradan. Vallahi GTA gençler, bu bildiğiniz GTA. No! Dur bakayım, şurada iki kişinin olduğu vardı. Ona binelim. Şuna binelim. İki kişi. Motor. Biraz geri geri gideyim. Çekilin önümden. Dur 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 çok. Aa, bisiklet nereye gidiyorsun? Woo! Gitti bisiklet. Şimdi dur şuradan uçmak istiyorum ben. Selamünaleyküm. Ya bir hareket yapsana.
Aa, adamın kafa gitti.
Adamın kafa gitti. Tam bundan da indim. Selamun aleyküm. Yeni bir modla birlikteyiz. Kaliforniya eviymiş burası. Acaba ne oluyor? Uçayım ben, uçabiliyordum ki. Aha, havuz. Allah, şu sıcak yaz günlerinde havuz, orada bir şey parlıyor. Cumburlops. Oy, ne kadar güzeldi fiziği gerçekten. Bu ne, buz mu? Hop, havuz yatağı. Dur şurada bir şey parlıyordu. Neydi o? Vallahi bir şey parlıyordu burada. Pick up target mı? Aa, oyun bu. Ne oldu? Silah seç. Minigun. Ne yapacağım? Kim geliyor? Nereye gideceğim bilmiyorum. Uçayım bakayım.
Nereye? Nereye? Ha bu görev. Bu görev ama ne yapacağım bilmiyorum. Ben direkt mevzuya daldım. Tam şuraya bir iniş yaptım ben. Selamünaleyküm. Ay burada alarm çalıyor. Alarmlar çok. Araba var. Arabayla gideyim. Arabaya bineyim tamam. Arabaya bindim. Çekilin önümden. Çekilin. Havuza gitme. Havuza girme araba. Geri gel. No, yakalamayın beni. Dur görevlere bakmam <laughs> lazım. Hiç bakmadım oğlum, böyle oyun mu oynanır ya? No, 5 saniye. Jetpack'le uzaklaşamıyor muyum bir yere? Jetpack'le gittim. Gülü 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 gülü. Ha yata gitmem gerekiyormuş. Bir dakika aklıma bir şey geldi. Hiçbir görev yapmadan kaçayım ben oradan. Bir şeyi merak ettim. Sadece deneyeceğim. Bak şimdi. Pick up target. Allah Allah Allah. Yat nerede yat? Yat nerede yat? Yatı gösterin bana. Neyle? Ay işte burada. Tam yata gideceğim şimdi. Yata gideceğim yatağa. Ha gidemiyorum. Harita orada bitiyor. Nasıl yapacağım ya? Ha görevleri yaptıktan sonra belki de açılıyor orası. Tamam. Gençler şu T-Rex güzeldi ya. Dur T-Rex'i
Biraz zorbalayalım.
buna plazma rifle atalım mesela. Ne oldu? Ha, üzüldün mü? Dur hala geliyor bu. Geliyor bir dakika silah değiştireyim öyle gel. Dur ayağına sıkayım. Silah değiştir. Lightning ball. Kaç.
Dur jetpack'im vardı, unutuyorum ki ben hep jetpack'i ya.
Şöyle hazır. Hayır. Yiyecek beni. Dur gelme. Gelme. Don't come. Yalnız bu light ball'da bir arıza var. Çalışmıyor tam. Dur ben bir uçayım.
Beni yeme, beni yeme, beni yeme. Havada bir şey değiştireceğim.
Lazer silahı. Gel bakayım şimdi gel. Şimdi gel. Gel çocuğum. Ne oldu? Ha acıdı mı? Niye acımıyor? Hayır yeme. Yo lazer silahı da zarar vermiyor buna. Veriyor da az veriyor. Allah her yeri yıktı eyledi viran. Kaçtım. Kaçtım. Dur silah değiştireceğim. Kuyruğuna dikkat. Silah değiştir. Lazer gun. Lightning ball. Minigun. Dur yeme. Yeme beni. Yeme. Ha, ha. Uçtum. Tamam iyiyim. İyiyim. Geri geri uçuyorum. Ağza baksana çenesi yok. O zaman dikkat. Güle güle artık. Lan tamam ya bunun ilacı buymuş ya. Paramparça ettim onu. Ne oldu? Lego'dan T-Rex. Ha? Ha? Nice. Ya stres atmak için var ya birebir. Neyse burada bakalım. Umuyorum hoşunuza gitmiştir. Süper bir like bekliyorum. Abone olmayı da unutmayın. Devamlı istiyorsanız yorumlarda yazın. Görüşürüz. Bye bye.